Hepinize yeni videomuzdan selamlar. Bu videomuzda Çin malı arabalara hep beraber bir göz atalım. Fakat bu Çinliler bildiğiniz gibi değil. Başlıkta da gördüğünüz gibi videomuzun konusu Çinlilerin çakma arabaları. Çin'de telif hakkı ve patent yasaları son derece serbesttir. Bu serbestlik otomobil endüstrisinde kopya otomobil imal etmeyi oldukça kolay kılmıştır. Çünkü ülke dışındaki üreticilerin Çin sınırları içinde bir dava açması neredeyse imkansız. Birazdan göreceğimiz kopyalanan araçların orijinal fiyatlarının pahalı ve ulaşılması zor olması bu kopyaları Çin devleti içinde popüler hale getiriyor ve insanların çakmalara para dökmesine sebep oluyor. Buyurun sizleri biraz üzecek ama çokça eğlendirecek bu Çin malı kopyalara hep beraber bakalım. Çoğumuz, belki de hepimiz için Lamborghini Urus tam bir rüya. Lüks ve sportifliği, konfor ve performansı birleştiren dünyanın ilk süper spor arazi aracı olan Urus, yüz binlerce dolarlık fiyat etiketine sahip. En azından benim için bu fiyat etiketiyle harika bir rüya olarak kalmaya devam edecek. Çinliler de böyle düşünmüş olacak ki arabayı kopyalamaya karar vermişler. Urus'un tanıtımından sadece bir yıl sonra piyasaya sürülen şu araçlara bir bakın. Izgara ve far tasarımı arasındaki benzerlikler gözden kaçmıyor, öyle değil mi? Açılma ihtimali olan davalardan kaçmak için birkaç küçük fark ile aracı adeta yeniden yaratmışlar. Fiyat konusuna gelecek olursak, orijinal modelin neredeyse onda biri bir fiyat etiketine sahip. Durun, siz söylemeden ben söyleyeyim. Çok benzese de bu bir Rolls Royce Phantom değil. Bu araç masajlı koltukları, saf yün halısı ve içecek dolabı ile Rolls Royce Phantom'a çok benziyor. Çinli marka ise bu modeliyle klasiği yeniden icat ettiğini iddia ediyor. Fakat Geely, klasik geniş radyatörü, Phantom benzeri çizgiler ve ön kaputtaki maskot imzası ile neredeyse ben kopya bir Phantom'um diye çığlık atıyor. Bu araç Rolls Royce'dan da görmeye alıştığımız yıldız desenli iç tavan kaplamasına bile sahip. Bu kopyanın fiyatı ise neredeyse 35.000 dolar. Onda biri fiyatını alacağınız bir arabadan da Rolls Royce kalitesi beklememek gerek, öyle değil mi?
Porsche ve Ferrari araçları sizlere hep çekici geldiyse artık ikisi arasında bir seçim yapmak zorunda değilsiniz. Elektrikli araçlar konusunda uzmanlaşmış bir şirket tarafından üretilen bu araç sıfırdan 100'e sadece 4.8 saniyede çıkıyor. Marka, Ferrari California'nın önünü ve Porsche Cayman'ın farlarını, gövdesini ve arka yüzünü birleştirerek bu modeli imal etmiş gibi görünüyor. Bu müthiş benzerlik yetmezmiş gibi Porsche ve Eagle'ın rozetleri de renk ve tasarım açısından belirgin benzerliklere sahip. Son olarak arkadaki model yazısını da Porsche ile aynı fontta tercih etmişler. Güncel fiyat bilgisi mevcut değil. Ancak bir Ferrari veya bir Porsche'dan çok daha ucuz olduğuna eminim. Sıradaki araç ise sadece Porsche Macan'dan ilham alıyor. Macan piyasaya çıktıktan 2 yıl sonra piyasaya sürülen modelin genel tasarım, tampondaki yan bölmeler, kapı panelleri, tavan çizgileri ve hatta aynalarında bile hatırı sayılır derecede benzerlikler mevcut. İki araç arasındaki ana farklar ise ızgara ve tavan raylarının şeklidir. Porsche, Çinli markaya dava açmak istedi. Fakat marka daha önce birkaç model daha kopyaladığı için çok da önemsememiş gibi görünüyor. Çinli marka yakın zamanda aracın ön ve arka ucunu biraz değiştirdi ve daha küçük hacimli bir motor ekleyerek yeniden şekillendirdi. Orijinalinin 5'te 1'i fiyat etiketiyle hala net bir kopya olmaya devam ediyor. 2015 yılında Çinli marka Audi A6 Long versiyonunun 3'te 1 fiyatına Z700 adında bir sedanı piyasaya sürdü. Dış boyutları A6 Long ile birebir aynı değil. Fakat aracın gösterge paneli A6 Long ile birebir aynı diyebilirim. Ne oranda bir kopya olduğunu değerlendirmeniz için siz abonelerime bırakıyorum. Kompakt boyutu nedeniyle bu araba neredeyse bir Mercedes GLA kopyasıdır. Gerçek GLA'dan biraz küçük olsa da ikisinin ağırlığı bile neredeyse aynı. Ön panjuru ve farlarının şekliyle GLA ile çok benzer görünüyor. Bu aracın gerçek GLA'dan tek farkı ise tamamen elektrikli olmasıdır. Tasarımda egzoz çıkışlarının bulunması bizlere bu aracın tasarımını biraz ciddiye almadıklarını gösteriyor.
Bu örnekte Çinli markanın Mercedes'i yeniden icat etmeye çalışmak için çok tembel olduğu, C serisini tamamen kopyaladığı görülüyor. En ufak bir düzeltme bile yapmamışlar. Ön yüze bakıldığında kaputtaki amblemi bile tamamen aynı görünüyor. Fiyatının sadece üçte biri ama kaliteye garanti vermiyorlar. Marka muhtemelen bu arabanın tasarımını yeniden gözden geçirmeliydi. Çünkü Toyota RAV4'ün bir kopyası olarak kolayca tanınabiliyor. İkinci nesil RAV4'e çok benzediği için modası geçmiş bir tasarım kullanıldığı ancak yine de bir kopya olduğu söylenebilir. Kopya arabaların çoğu bariz ihlal gerekçesiyle diğer ülkelere ithal edilmeleri engellendiği için Çin'deki satışlarıyla sınırlı olsa da görünüşe göre Toyota tasarımı için patent almadığından Avrupa'da UFO satışlarını durduramıyor. Avrupa'da UFO yaklaşık 25.000 dolar civarında bir başlangıç fiyatına satılıyor. Sizce de düşük fiyatlı olması kaliteden taviz verildiğini yansıtmıyor mu? Çinli otomobil üreticisi Lifan, kopya otomobilleriyle ünlüdür. Esas olarak Mini Cooper'ı Fiat 500L dokunuşuyla kopyalayan Lifan 320'yi yarattı. Farklı renkteki tavan, yuvarlak farlar ve gösterge paneli gibi özellikler Mini Cooper ile aynıdır. Euro NCAP'te 5'te 0 ile piyasadaki en az güvenli otomobillerden biri olduğu biliniyor. Kimsenin can güvenliği için bu aracı tercih edeceğini sanmam. Bu araçlardan birini aynı yıl üretilen bir Mini Cooper'ın 4'te 1'i fiyatına satın alabilirsiniz. Orijinal model piyasaya çıktıktan sonra Lifan'ın yeniden ortaya çıkarması çok da uzun sürmedi. Bu Ford S-Max'in bir kopyası. Lifan genel tasarımı, tavan çizgilerini, pencere çizgilerini, üçüncü yan camın şeklini ve kapıların üzerindeki çizgiyi kopyaladı. Tabii ki muadilinin fiyatının sadece bir kısmı fiyat etiketiyle satılıyor. Kanalımıza destek olmak için abone olup videoyu beğenmeniz yeterli olacaktır. Yeni videolarda görüşmek üzere.